Herkese merhaba. Bugün sizlere okul öncesi dönemde öğrenme güçlüğü çeken çocuklarda görülen özelliklerden bahsedeceğim. Öğrenme güçlüğü olan çocukların okul öncesi dönem özellikleri nelerdir dediğimizde, okul öncesi çağındaki çocukların öğrenme güçlüğüne ilişkin gösterdiği özellikler arasında yetersiz motor gelişimi, dil gecikmeleri, konuşma bozuklukları, zayıf bilişsel ve kavram gelişimi yer almaktadır. Bununla birlikte öğrenme güçlüğü çeken çocukların tümünde de bu özelliklerin tamamını gösterecek diye bir durum söz konusu değildir. Bu özelliklere sahip olan birçok öğrenci derslerinde başarılı da olabilmektedirler. Yine öğrenme güçlüğü çeken öğrenciler için okulda ve günlük yaşamının başka bir yerlerinde sorunlara yol açan bu davranışların miktarı, yoğunluğu ve süresi asıl bizim için önemli olandır. Öğrenme güçlüğü olan bireylerin hepsinin ortak olarak gösterdiği tek bir özellik yoktur. Ancak genel olarak öğrenme güçlüğü çeken birçok çocukta hali hazırda görülebilen ortak özellikler vardır. Burada öğrenme güçlüğü çeken çocuklar okul öncesi dönemde alfabeyi öğrenme, yeni kelimelerle cümleler kurarak konuşma, sayıları öğrenme ve sayma, renkleri öğrenme, soruları anlama ve hikaye anlatımına ilişkin sorunlar yaşayabilmektedirler. Yine bu özelliklerle birlikte küçük çocuklarda sakarlık veya gömleğini ilikleyememe, ayakkabısını bağlayamama gibi ince motor gelişiminde gecikmeler, yönergeleri takip edememe gibi durumlarda yer alabilmektedir. Öğrenme güçlüğü olan çocuklar genellikle ilkokul döneminde teşhis edilirler. İlkokul döneminden itibaren dil, bellek, heceleme, yazma ve okuduğunu anlama ile ilgili problemler göstermeye başlayabilmektedirler. Okul öncesi dönemde disleksi yaşayan çocuklarda görülen özellikler nelerdir dediğimizde ise erken çocukluk döneminde gecikmiş konuşma ve dil gelişimi yaşar bu çocuklar. Burada sesleri anlamlı ve doğru bir şekilde çıkaramama ve akranlarına göre fark edilebilecek şekilde çok az kelime kullanarak konuşması ve çıkardığı seslerin ve kelimelerin tam olarak anlaşılmaması bu duruma örnek gösterilebilir. Bununla birlikte örneğin ayağa ayzak demesi, kapıya katı demesi, file bil demesi gibi durumlar örnek gösterilebilir. Yine dinlemiş olduğu bir hikayedeki olayları doğru sırada anlatamama, akranlarına göre daha sınırlı kelime dağarcığına sahip olma, yeni kelimeleri öğrenmede ve kullanmada zorluk yaşadıkları görülür. Bununla birlikte fonolojik farkındalığın olmaması, örneğin hasta pasta gibi kafiyeleri fark edememe, kelimeleri hecelerine ayıramama, ilk heceyi siz söylemeye başladığınızda ikinci heceyi çocuğun söyleyememesi örnek gösterilebilir. Burada örneğin siz dolabı gösterip bunun adı neydi diye sormaya başlayıp belli bir süre geçtikten sonra do dediğiniz halde çocuğun lap diye ikinci heceyi tahmin edememesi gibi ses bilgisel farkındalık becerilerinde de güçlükler yaşadıkları görülür. Burada akranlarının doğru bir şekilde söylediği kelimeleri yanlış söylemesi, burnum yerine nığınım demesi, uygun ve doğru sesleri çıkaramaması, erken çocukluk döneminde disleksi özellikleri arasında yer alabilmektedir.
Peki okul öncesi dönemde çocuklarda görülen diskalkül özellikleri nelerdir dediğimizde ise burada da anaokulu ve erken çocukluk döneminde sayı saymayı öğrenmede güçlük görülebilir. Rakam, nesne işlemede güçlük yaşarlar. Örneğin siz çocuğa bana 2 elma getir dediğinizde çocuğun size 3 elma getirmesi gibi. Bunlarla birlikte yine nesneleri renk, şekil veya türe göre sıralamada sorun yaşayabilirler. Dün, bugün gibi, geçen hafta gibi zamanla ilgili kavramları anlamada güçlük görülebilir. 115, 112 gibi çok basit rakamları ezberleyememe gibi özellikler. Okul öncesi dönemde diskalkül riski olan öğrenciler arasında görebildiğimiz özellikler arasında yer almaktadır. Öğrenme güçlüğü olan çocuklarda okul öncesi dönemde disgrafi özellikleri nelerdir dersek peki? Burada da yine akranlarına ve yaşına göre daha farklı bir şekilde daha farklı ve yanlış kalem tutuşu tuttuklarını görürüz. Çizim yaparken sık sık öğretmenine veya ebeveynine elinin yorulduğunu söylemesi, boyama ve çizim yapma gibi etkinliklere karşı direnç gösterme, noktaların birleştirilmesi, izlenmesi ya da takip edilmesi gibi yazmaya başlama etkinliklerinde güçlüklerin yaşanması, çocukta disgrafi riskinin ya da şüphesinin var olabileceğini erken dönemde bizlere gösterebilmektedir. Genel özelliklerinden bahsedeceklerim bu kadardı. İlerleyen videolarda da okul döneminde öğrenme güçlüğü yaşayan çocukların özelliklerinden bahsedeceğim. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.